Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzda genelde okullarda yapılan basit elektrik devresi nasıl yapılıyor onu kısaca göstereceğim. Bu basit elektrik devresi için bize ilk önce bir adet bu şekilde ikili pil yatağı gerekiyor. İkili pil yatağı, iki tane 1,5 volt pil içerisine koyuluyor. Artı ve eksi buradan çıkış yapıyor. Kablolarınız aynı renkte olabilir. Bu şekilde veyahut da burada artı olarak pil yatağının içerisinde yazar. Artı zaten kırmızıdır. Birçoğunda da eksi siyahtır. Oradan da anlayabilirsiniz. Bir tane de küçük, genelde bu şekil çıt çıt dediğimiz anahtarlar kullanılıyor. Bu anahtarlar ya buradan bu şekilde kabloyu şuradan klemense sokuyorsunuz ve sıkıştırıyorsunuz veyahut da sadece buradan klemens olmayabilir. Sadece geçme olanları da var. Ve bir tane küçük duyumuz var. Bir de minyon duy. Ve bir tane de küçük fener ampulü dediğimiz minik ampulümüz var. Ampulü seçerken üzerine dikkat ediyorsunuz. Ampullerin üzerinde muhakkak voltajları yazar. Bakın burada 2.2 volt yazıyor. Bu 2.2'den düşük, yani 1.5 volt gibi olursa ampulünüz hemen parlayıp sönecek ve ampul bozulacaktır, kesilecektir. Çünkü iki tane pil 3 volt yaptığı için bu şekilde 2.2 kullanmamız lazım. Ampulümüze 3 volt gelsin ve biraz parlak yansın. Yani 2.2, 2.5, en fazla 3 volt kullanabiliriz. 3 volt kullanırsak ampulümüz biraz sönük yanar. Ve şöyle parça kablo buluyorsunuz kendinize. Genelde zil tellerinden tek damar veya çoklu veya telefon kabloların içerisinde de çıkabilir. Yapımına geçelim. En son pillerimizi takacağız. Çünkü buradan bir kısa devre yapma hadisesi olmasın. Şimdi şu şekilde artıdan devam edeceğiz. Artıyı anahtarımızdan geçireceğiz. Burada artımı şöyle kırmızı ucu bakın şu şekilde ilk evvela şöyle büküyorum güzelce. Anahtarımın herhangi bir klemensine, ya buna ya buna hiç fark etmiyor. Bir tanesine bunu güzelce yerleştiriyorum. Şu şekilde küçük bir tornavida ile vidamızı güzelce sıkıştırıyoruz. Şöyle sağlam olduğunu emin olduktan sonra bu sefer anahtarımın diğer ucundan bu şekilde almış olduğumuz bakın parça küçük kablomu şuradan klemensime yine giriyorum. Diğer taraftan. Ben de sıkıştırıyorum.
Evet, iyice sıkıştı. Bakın bu şekilde artımı devam ettim. Anahtardan geçirdim ve duyuma geldim. Duyularımızda genelde hep bu şekil yaparız. Eksiği bu kenara koyarız. Artıyı da orta göbeğe koyarız. Burada istediğiniz tarafa takabilirsiniz. Biz yine doğru olanı yapalım. Artımızı şöyle ortadaki göbeğe gelecek şekilde artımızı şuna bağlayalım. Bakın bu kablomuzu da şöyle biraz sonra vidanın içine geçireceğimiz için şu şekilde yapalım şöyle. Bakın U haline getirdim. Vidamı da gevşetmiştim zaten. Bakın arası açık. Bunu bu şekilde bakın vida ile oradaki demirin arasına soktum. Şöyle kablonun ucunu iyice kıvırırsınız. Ve bu şekilde sıkıştırdım. Bakın devremiz bu halde. Şu şekilde şu anda. Tabi bu devreyi biliyorsunuz karton veya tahta kesip onun üzerine montaj yapabiliyorsunuz. Şu anda geriye sadece bakın şurada eksi olan kaldı. Bakın şöyle. Yine bu şekilde U yapıyorum. Gevşetmiş olduğumuz vidanın altına sıkıştırdık. Şu parmağınızla bastırın kabloyu. Tamam arkadaşlar. Evet, bunu da sıkıştırdık bu şekilde. Burada olay şu. Güç kaynağımızı yani pillerimizi taktığımız zaman 1.5 1.5 volt 3 volt pillerimizi taktığımız zaman eksimiz zaten direkt geçiş yapıyor. Fakat ampulümüzün yanması için ne gerekiyor? Artımız gerekiyor. Artı da anahtarın bir ucuna gelip bekliyor. Çünkü anahtarımız kapalı. Biz anahtara bastığımız zaman bu şekilde olan anahtarın iç kontakları şu hale geldiği zaman buradan da artıyı buraya geçiriyor arkadaşlar ve ampulümüz haliyle yanıyor. 3 volt geldiği için ampulümüzün eksi ve artısına. Şimdi ampulümü de şöyle vidalıyorum. Dikkatlice, çünkü bazen camları kırılabiliyor. Anahtarım açık mı kapalı mı? Açık yukarıya doğru. Yani devre açık. Bastım. Devre kapalı. Kapandı. Yani anahtar artıyı geçirmiş oldu. Pillerimizi takalım. Eksi ve artı. Bakın eksi ve artı yönlerini ters takmıyoruz. Artı ve eksi diyor. Artı olan tarafını buraya, eksi olan tarafını buraya koyuyorum. Çünkü bakın bu eksi yapmıştık zaten. Bu şekilde taktık. Devremiz hazır. Anahtarımız yukarıda, anahtarım aşağıda ve gördüğünüz gibi ampulümüz gayet parlak ve güzel bir şekilde yandı.